Bir ülkeyi sadece iktidar koltukları için, iktidar koltuğu için bu kadar batırmaya gerek yoktu. Sadece kendi koltukları için. Ülkeyi kurtarmak için değil. Bak bu millet 2002 sonunda AK Parti geldiği zaman ciddi kredi verdi. Acı reçeteler uyguladı AK Parti. Devamında da uyguladı ve millet dedi ki ülkem kurtuluyorsa ben bu acı reçeteyi içmeye razıyım. Şimdi çöp kutularında çöpler toplanıyor. Reisimiz çok yaşa diyorlar. Ama şunu bilin ki şu anda bir çektiğimiz acı ülkeyi kurtarmıyor. Şu anda çektiğimiz acı Cengiz'i kurtarıyor, Limak'ı kurtarıyor, Kolin'i kurtarıyor, Kalyon'u kurtarıyor.
Müteahhitler.
Hazine garantili müteahhitleri kurtarıyor. Çeçen'i kurtarıyor, şunu kurtarıyor, bunu kurtarıyor. Hazine garantili müteahhitleri kurtarıyor. Ülke kurtulmuyor. Ülke devam ediyor. Ülke batmaya devam ediyor. Ülke çukura devam ediyor. Hep beraber bu acıyı devam edeceğiz. Ödemeye devam edeceğiz. Şimdi bugün yabancı kuruluşlar TL'nin yıl sonu tahminlerini açıkladılar. Enflasyon tahminlerini açıkladılar. Hepsi yükseltiyor. Şimdi bu yıl %9 büyüyeceğiz deniliyor. Evet, bu yıl %9 kağıt üzerinde biliyorsun. Son 3 yıldır 4 yıldır büyümeler hep kağıt üzerinde. 2016 revizyonundan sonra Türkiye'de büyüme gerçeği yansıtmıyor zaten. Kağıt üzerinde büyüyeceğiz ama buna rağmen 2022 ne olacak bu kur artışlarıyla, bu şeyle beraber? İç talep kesilecek. Şeyle artamayacak, kredi kullanımıyla artamayacak bu. TL'yi azınlık para yaptık Türkiye'de. Türk lirasını azınlık.
Kimse Türk lirasına durmak istemez sanırım bu şartlarda.
Bak, Türkiye'de Türk lirası azınlık para durumuna düştü. İç borçlanmada dahi dövizli borçlanmalar TL borçlanmayı geçti. Türkiye'de tasarruflar, yani bankalardaki tasarruflarda TL zaten azınlığa çok da daha önce düşmüştü. Döviz hesapları daha yüksek. Fiyatlandırmada zaten kur etkisi TL'den daha yüksek. Hep beraber TL'yi öldürüyoruz. Hükümet olarak, yönetim olarak TL'yi öldürüyoruz. Bak Binali Yıldırım İstanbul'u kaybedince Bayburt Grup ne oldu? Bir sürü ihaleden lağvedildi. Parti işi değil bu iş, ihale işi, müteahhit işi bu iş ya. Bu iş parti işi değil. Hala anlamadılar bunlar. Binali Yıldırım'ın başına gelenleri herkes baksın. Bayburt Grup, Şenbay ne oldu? Herkes baksın. Ha bunlar sonra şey devam edecek tabii, çıkacak. Ama binanın içerisinde miadını doldurmuş, yıkılmakta olan binanın içerisinde ülkeyi, bu bina şöyle kendi başına yıkılsa tamam. Ülkeyi yıkıyor bu bina. Şimdi bu kendisini, hatta kendi varlığını ülke varlığı karşısında heba eden, feda eden bu şahısların artık bu ülke yıkılırken neredeydiniz sorusuna cevap vermeleri lazım. Efendim ben konuşmuştum. Geç kardeş. Ne konuştun? Sonra ne yaptın? Geç burayı geç. Kendinize gelin, ülkeyi yıkıyorsunuz. Kendinize gelin, ülkeyi yıkıyorsunuz. Kendinize gelin, ülkeyi yıkıyorsunuz. Ülke gidiyor. Çocuklarımız, evlatlar, gençler İşler mahvoldu. Felaket bir durum yaşıyoruz. Kara perşembe ve karanlık bir gelecek. Kara perşembe bir günde kalmıyor. Karanlık bir geleceği açıyor. Elektrikler kesilecek. Türkiye'de biliyorsun elektrikler kesiliyor sürekli. Burada kesiliyor mu abi?
Vallahi annem mesaj attı. Bizim evde kesilmiş bugün elektrikler.
Gezdiriyorlar. Türkiye çapında elektrik kesintilerini gezdiriyorlar. Çünkü sistem çöktü. Elektrik enerji sistemi çöktü. Hastanede randevu alabiliyor musunuz? Doktorlar gitti. Doktorlar gidiyor istifa eden edene. Sağlık sistemi çöktü. Ben bir yıldır burada TV5 ekranlarında da dahil. Ne anlatıyorum burada? Bak 2015-2017 sürekli büyük buhran, büyük buhran geliyor. 2020-2021 yapısal çöküş, yapısal çöküş, yapısal çöküş, yapısal çöküş.
Yapısal çöküş.
Biz erken konuşuyoruz tabii. Sorunlar ortaya çıkmadan uyarı niteliğinde konuşuyoruz. Yapısal çöküş daha neler götürecek? Şimdi çalışma sistemi büyük bir reform gerektiriyor. Emeklilik sisteminden alacaksın, asgari ücret vergilendirmesi, vergi dilimlerinin yeniden belirlenmesi, şunlar bunlar. Gelelim bankacılığa. Benim böyle bir büyük bir dairem var. Bütün sistemleri, işte finans sistemi, çalışma sistemi, vergi sistemi, böyle her alanda, bu çünkü tek bir alanı düzelterek olacak bir reform değil. Her alanda devrim niteliğinde. Bankacılık sistemi. Bugün bankacılık sistemi nasıl? Ticari bankacılık. Ticari bankacılıkla kalkınmayı sağlayamazsın ki. Aynı şeye benziyor. Finans yönetimiyle, bütçe yönetimiyle ülkenin kalkınma politikası oluşmaz. Kalkınma politikası ayrı bir politika. Kalkınma politikası için bankacılık sistemini değiştirmek zorundasın. Kalkınma bankacılığı, risk sermayesi, yani sadece fikre kredi veren, sadece fikir üzerinden yeni buluşlar, yeni şeyleri değerlendiren, girişimcilik.
Girişimciliğe.
Bunun için sermaye piyasasını değiştirmen lazım. Şu anda bizim sermaye piyasamız ne? Kumar piyasası. Resmen kumar piyasası. Büyük oranda. Şey yok. Bizim sermaye piyasamızda şey piyasa değil öyle bir. Ben sermaye piyasası, sadece sermaye piyasasını alsam o halka açık şirket gözüken kumar şirketlerinin 1/3'ünü zaten o borsadan onları organize edenlerin cebinden ödeyerek şirket var ya. 50 milyon cirosu var, 500 milyon sermayesi var. Hepsi bedelli sermaye artırımına para toplamışlar. Para toplama şeyi. Hep kasa kazanır. Kasa kim? <laughs> Devlet kurumu. Kim denetliyorsa şey vardır ya eskiden karakol etrafında işte şeyciler vardır. O karakoldan izni olmadan, karakol onu bilmeden olmaz. O işler dönmez. Dönmez.
Hep göstermelik birilerini şey yaparlar. Bir spekülatör, manipülatör falan filan diye suçlanıyorsa anla ki orada arkadaki gerçek suçluyu gizlemek için onu yapılıyor. Onlar tetikçidir. Gerçek suçlara şu ana kadar hiç kimse ulaşmamıştır. Sermaye piyasasını düzeltmen lazım. Komple. Bir de geriye dönük. Gel kardeşim buraya. Gel. Sen bir gel bakayım. Şu paralar nereye gitti? Şu paralar nereden toplandı? Nasıl toplandı? Nereye gitti? Gel bakayım. Şunları bir konuşalım ya. Güzel kardeşim gel şunları bir konuşalım. Bankacılık sistemi. Ticari bankacılıktan yatırım bankacılığını tamamen ayırmak gerekir. Tamamen. Yatırım bankacılığı. Borsa yatırım bankacılığı demiyorum. Fabrika yatırım bankacılığı. Kalkınma. Uzun vadeli kredi. Ha, Türkiye'de bazı şeyler var. Bunlar çok yetersiz. Asıl nokta buradan geliyor. Şimdi ticari banka krediciliğinden, ticari banka kredisinden faizi vergiden indirtmeyeceksin. Ama yatırım bankacılığının faizini ise yarısını sen vereceksin. Yani ticari bankadan kredi kullanan, ticari banka kredisi kullanan, ticari işlerde yani kullanılan kredinin faizi, kardeşim sen bunu vergiden düşemezsin.
Teşvik için.
Geç onu. Yatırım ve istihdam, üretim, kalkınma. Gel bakayım kardeşim. Kaç lira faiz giderim var? 100 lira. Al sana 50 lirasını ben veriyorum devlet olarak. Sana destek veriyorum. Şimdi Türkiye son 8 yılda 6.7 milyon daire ruhsatı alınmış, 6 milyonu bitmiş, izni alınmış, nüfusun ihtiyacı 2 milyon, 4,5 milyon daire satılmış, kiracılık oranı 21'den 26'ya çıkmış. Ben hep söylüyorum ya, ekonomide hatırlıyor musun? Ekonomide uyguladığımız model saldım çayıra modeli. Hatırlıyor musun bunu?
Evet.
Çok söylerim. Saldım çayıra modeli. Şimdi saldım çayıra, saldım çayıra. Ne oldu? Kim aldı bu evleri? Bu daireleri kim aldı? Bak Türkiye kara para listesine de girdi. Ne diyor orada? Emlakçılık. Emlakçılık. Bir kısmı kara para aklama yeri oldu. Satılmış bir sürü daire var, boş. Niye? Çünkü sadece kara para aklamak için daire alınmış.
Peki bahsettiğiniz bu sistem uygulanabilir mi Türkiye'de? Bunun için radikal kararlar mı var?
Hangi sistem?
Bu bankacılık sistemi.
Sadece bankacı. Bak bu dediğim sistemler, yani emeklilik sistemi, sadece emeklilik sistemini aldım. Bir şey düzelmez fazla. Eğitim sistemi en felaket.
Şu anda biz işsizlik kampı, yani gençler işsiz gözükmesin diye ömür kurtarma eğitimi değil, ömür karartma eğitimi veriyoruz ya. 8 milyon üniversite öğrencisinin en az 5 milyonu ömrünü üniversite okuyarak kurtaran değil, ömrünü karartan. Televizyonlara bak bu. Televizyonlara bak. Koca koca, koca koca diyeceğim, isimleri koca, ünvanları koca. Konuştukları saçma sapan. Ya bunları üniversitelerden derhal uzaklaştırmak lazım. Bunları bu çocukların yanında tutmamak lazım. Şimdi bu çocuklara bir de eğitim veriyorsun. Hiçbir ihtiyaç yok. Hiçbir ihtiyaç yok. Niye okutuyorsun? Yani Türkiye'nin o alanda ihtiyacı yok. 10 tane ihtiyacı var, 1000 tane şey veriyorsun. Kaç ilahiyat okulu var? 110 bin mi öğrenci sayısı?
Tam sayısını bilmiyorum.
110 bin civarında mı neydi? Yanlış hatırlamıyorsam. 110 ilahiyat fakültesi miydi? Acayip müthiş. Ne olacak bunlar? Niye okutuyorsun bunları ya? Kur artışı yine Merkez Bankası'nın daha önceki çalışmasında, açıklamasında vardı Şahap Bey'in. %25 diyor. Kurdaki artış %25 fiyatlara yansıyor. Bu bence birincil etkidir. Toplam etkisi %25 değil. Ne demek istiyorum? Kur %10 arttı. Türkiye'de fiyatlar kaç arttı? İlk birincil etkisi %25. Kur %10 mu arttı? O zaman birincil etki bu ay ve önümüzdeki ay 2,5 puan, sadece %2,5 kur artışından gelecek sadece. Birincil etki ama. Sonra o dalga arkadan diğer dalgalar gelecek. Mesela elektrik zamlanacak, enerjinin diğer şeyleri zamlanacak.
Akaryakıt.
Ne olacak? O diğer ürünlere yansımaya başlayacak. Elektrikle ilgili, enerjiyle ilgili şey en önemli vatandaşı ilgilendiren kısım ısınma ve aydınlanma değil mi? Üçüncüsü ne? Ekmek.
Ekmeğe de zam geldi.
Ekmeğe zam geldi. Bekleyin.
Daha da gelecek.
Bu enerji zamları gelsin, ekmeğe bir daha zam gelecek.
Siz bunu daha önceki programlarda söylemiştiniz bu arada.
Evet.
Ekmeğin zamlanacağını.
Zamlanacağını, ya şey belli. İki tür bu sene Türkiye'de ekmek vardı. Daha önceki programlarda söylediğim, bu sene Türkiye'de hububat, bakliyat hububat üretimi çok kısıtlı. Dolayısıyla ekmeğin ana ham maddesi olan un, burada fiyat artışı hızlı olur. Bu da ekmek fiyatlarına yansır. Bu bir. İki, enerji. Şu toplam ekmek üretiminde yaklaşık olarak 3'te 1 enerjidir. 3'te 1 emek ve binadır. 3'te 1 de ham madde, yani un. Şimdi undan dolayı fiyat arttı, zam geldi. Şimdi enerjiden dolayı tekrar artacak, ona tekrar zam gelecek. Dayanamaz.
Düşünsene %40 elektriğe zam gelirse ne olacak? Veya %30. Fırınlar ciddi bir daha krize girecek. Hepsi tekrar oduna mı dönecekler? Elektrikleri kapatacaklar, oduna dönecekler. O da kurtarmaz.